Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Kevser, Kevser suresi Mekkiyetün, Mekke'de nazil olmuştur. Ve hiye o selâsu ayat, üç ayettir. Tecvid tahlili yapıyoruz. İnna derken şeddeli nun gelmiş. İdgam misleyn me'al gunne. Burayı tutuyoruz öncelikle. Sonra na e nunu çeken harf medden elif. Sonra harekeli elif gelmiş. Ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl. Burayı dört elif uzatıyoruz. Tahkik okursak. E'dayna meddi tabi. Kel ke elif lam takısı cezimli izhar-ı kameriye. Kevser peltek s'den geçiş yapıyoruz. Ra durduğumuz için cezim oldu. Bir önceki harfe bakıyoruz. Üstün olduğu için kalın olarak durduk. Fesalli lam şeddeli idgam misleyn bila gunne. Lira hükmü ra üstün olduğu için kalın. Rabbi idgam misleyn bila gunne. Venhar ra cezimli önceki harf üstün olduğu için kalın okuduk. Hükmü ra. İnne idgam misleyn ma'al gunne. Tüm şeddeli nun ve mimleri tutuyoruz. Şe meddi tabi. Ni'eke huvel e. Elif lam takısı cezimli izhar kameriye. Eb kalkale kuvvetli çıkarıyoruz. Ter yine dururken cezime döndük. Bir önceki harf üstün olduğu için kalın olarak durduk. Burayı üç şekilde okuyalım. Öncelikle tahkik. Tahkikte meddi munfasılı dört elif uzatacağız. Diğer yerler normal okuyoruz. Şeddeli nunları da bir buçuk elif tutuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna A'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Burayı okurken huvel ebter gibi lama hareke vererek değil, huvel e lamı cezmini belli ederek, ayırarak okuyoruz. İzhar-ı kameriye olduğunu okurken de belli ediyoruz. Ayrıca e'tayna burada biraz duraklayıp kel kevser şeklinde değil, e'tayna kel kevser. E'taynake sana verdik. Buradaki ke sana. Sana verdik. E'tayna. Burayı ayırırsak e'tayna biz verdik. Kel kevser dersek o zaman kevser gibisini verdik olur. Çünkü ke edat olarak gelir bu sefer. İsmin başına geldiği zaman kevser gibi bir şey verdik anlamına gelir. Yani mana değişikliğe uğruyor. Onun için bunu güzel yapmak lazım. E'taynâkel kevser. Duraklamadan. Şimdi tedvir olarak okuyalım. Burayı iki veya üç uzatabiliriz. Meddi munfasılı. Tutmalar yine bir buçuk elif. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Evet, sonlarında Allahu Ekber diyoruz. Şimdi biz üç kere okuyacağımız için sona bıraktık. Şimdi hadır usulü okuyalım. Hadır usulünde meddi munfasılı bir uzatacağız. Meddi muttasıl olsaydı iki uzatacaktık en az. Diğer tutmaları da bir elif tutabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim.
İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar İnne şâni'eke huvel ebter. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Kevser Suresi yüz sekizinci sure. Mekke devrinde nazil olmuştur. Üç ayettir. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Habibim ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şüphesiz ki biz sana Kevser'i verdik. Öyleyse Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Doğrusu asıl ebter, nesli kesik olan sana kin besleyendir. Azim olan Allah doğru söyledi.